Ahilik Haftası kapsamında Manisa'nın Demirci ilçesinde 2021 yılının ahisi seçildi. Yıllardır sanatlarını büyük bir titizlikle yapan sanatkarlara teşekkür plaketi verildi. Demirci Belediyesi Akıncılar Düğün Salonu'nda düzenlenen programa Demirci Kaymakamı Adem Kaya, Belediye Başkanı Selami Selçuk, İlçe Emniyet Müdürü İbrahim Keskin, İlçe Jandarma Komutanı Üsteğmen Uğurcan Şahin, Meslek Yüksekokulu Müdürü Doktor Ali Daşman, Milli Eğitim Müdürü Yüksel Kocabaş, İlçe Müftüsü Fatih Aytekin, Halk Eğitim Merkezi Müdürü İsmail Çetinkaya, Siyasi Parti İlçe Başkanları, Sivil Toplum Kuruluşu Başkanları, sanatkarlar, esnaflar ve vatandaşlar katıldı. Programda katılımcılara hitap eden Demirci Belediye Başkanı Selami Selçuk, ahilik kültürünün önemine değindi.
Bir milleti millet yapan örfüdür, gelenekleridir, adetleridir. Ahilik de bizim geçmişimizden devraldığımız, toplumumuzu düzenleyen, toplumumuza şekil veren çok önemli kurumlardan birisi.
Konuşmasının devamında ilçede yapılan ve yapılacak olan projeleri anlatan Başkan Selçuk, projelerin tamamlanmasıyla ilçedeki ticari hayatında gelişeceğini ifade etti.
Hüdük Barajı bugün ihale edildi ve bu yıl 4 tane göletimiz, sulama göletimiz faaliyete girecek. Daha önce biliyorsunuz Ayvaalan ve Kılavuzlar göletlerimiz faaliyete geçmişti. Aynı şekilde gelecek yıl Boyacık Barajı'nın başlaması, Alaağaç Barajı'nın da bitmesini bekliyoruz. Bu şekilde eğer gölet sayımızı projesi tamamlanan 13 tane göletimizi tamamlarsak Demirci'deki ticari hayat ve buna bağlı olarak zanaatlar da gelişecektir. Galericiler sitesi inşaatımız var. Hızla devam etmekte. Bu konuda sivil toplum kuruluşlarıyla kesinlikle bir siyaset gözetmeksizin beraber yürümekteyiz. Onların desteğini istediğimiz her an arkamızda hissettik ve bunun böyle devam edeceğine de inanıyorum. Bunun için kendilerine de ben teşekkür ediyorum. Biz bir olursak, kenetlenirsek aynı şekilde devam edeceğiz. Organize sanayi bölgesi konusundaki çalışmalarımız, çabalarımız oldukça ilerlemiş düzeyde. İnşallah hem küçük esnaf, hem sanayi, hem tarım hep birlikte daha iyi, daha güzele varabilme konusunda inşallah oldukça mesafe almaya yakınız.
Programda 2021 yılı ahisi 1969 yılından bugüne terzilik yapan Yaşar Öztemel oldu. Yaşar Öztemel'e ahi kıyafeti 2020 yılının Manisa ahisi Demircili Nalbant Zahit Çoban tarafından giydirildi.
Mesleki yılımızda fevkalade ömrümüzü çalışmakla bitirdik ve Allah nasip ederse yine çalışmakla bitirmek istiyoruz. Allah hepinize sağlık, sıhhat versin, vatana, millete yarışlı olmak nasip etsin, kazançlarınıza Halil İbrahim Bey bereketi versin. Çalışmak, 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 çalışmak. En güzeli bu.
Ahi Yaşar Öztemel'e belgesi Belediye Başkanı Selami Selçuk tarafından verilirken plaketi de Demirci Kaymakamı Adem Kaya tarafından verildi.
İnşallah gençler de sizi örnek alır. Sabahleyin dükkanını erken açmanla, efendim ezan vakti dükkanını kapatıp namaza gitmenle, insanların sana sonsuz güvenini kazanmanla, İnşallah gençlerimiz de sizlerin izinden devam eder.
Programda ayrıca Kaymakam Adem Kaya ve Belediye Başkanı Selami Selçuk tarafından oda başkanlarına programa katkılarından dolayı teşekkür plaketi verildi.